Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
NotFormat T V'den herkese merhaba. Ben Onur. Ee, bugün de yine okuldayız arkadaşlar, İTÜ'deyiz. Bugün burada e, robot yarışmaları düzenleniyor biliyorsunuz. İTÜRO. Ayazağa Kampüsü Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde düzenleniyor. Bugün sanırım üçüncü gün olması lazım. Otokon Kulübü'nün düzenlediği bir e, etkinlik bu. Başarılı bir şekilde de şu an devam ettiriyorlar. Emek verdiler yıl boyunca buna. Hadi birlikte içeri girelim. O çok güzel yazmamışlar mı sizce?
Değişiyor onun firma Paylaş. Hayır ben okula yok.
Evet şimdi <laughs> ya utanma.
Ya şapşal.
Şimdi ee, locadan birazdan başlayacak olan küçüklerin yarışma mı artık gösteri mi bilmiyorum. Robotlarla bir şeyler yapacaklar. Onları izleyeceğiz.
<laughs> Robotlarla bir şey.
Evet, yanımda da yanımda da Faik var.
Teknolojik bir şeyler var burada. Merhaba. Cebime girme oğlum ya.
Ne ne söylemek istersin?
Çok heyecanlıyım şu an. Ee, teknoloji çok ilerlemiş.
Aynen. Biz de mağaradan yeni çıktık.
Ne güzel. <laughs> Mağaradan yeni çıktık, buraya geldik.
Evet, alan burası, birazdan başlayacak. Robot geri döndü maalesef. Çok başarılıydı. Bu robotun da adı geç olsun da güç olmasın robotuydu. Oğlum, robot çok yavaştı.
Geç ol. Hadi ya.
Şimdi de Trakya Üniversitesi İspala Meslek Yüksekokulu'nun standındayız. Ee, sizin projeniz hakkında acaba bilgi alabilir miyiz?
Merhaba öncelikle. Projemizin ismi Giyilebilir Biyomekatronik İskelet Destek Sistemi. Bizim amacımız fizik tedavi hastalarını hastaneye gitmek yerine kendi evlerinde, kendi iradeleriyle tamamen kısa sürede verimli bir çalışma sağlamak. Burada yaptığımız şu an elimde gördüğünüz son prototip, geçmiş prototipler masanın üzerinde mevcut.
Şu ilk gördüğünüz ilk prototipimiz. Parmaklar sıkıştı. Açık olmada sıkıntılar oldu. İpli yapmaya çalıştık. Açık kapıyordu ama sıkıntılar mevcuttu. Son olarak dört çubuk mekanizması kullandık. Şu an Türkiye'de bu mekanizmayı kullanan yok. Yani Festo kullanan yurt dışında havalı bir şekilde hava veriyor, parmağı açıp kapıyor. Ama yanlarında hava tankı var. Hava tankıyla dolaşıyorlar. Biz onu değiştirdik. Elektrik motorlu hale getirdik. Daha ucuz maliyetli. Son kullanıcıya gideceğiz diyoruz. Maliyet bizim için önemli. Şu an gördüğünüz yüz elli lira tuttu. Gayet makul fiyat.
Yani zaten bunun her şeyini, parçasını yapmak için üç boyutlu yazıcıyı bile siz topladınız.
Aynen. Aynen. üç boyutlu yazıcı alacaktık. Yaklaşık bir iki yüz üç lira paramız vardı. Okulla konuştuk. beş yüz lira olanlar verdi. Yazıcı fiyatları bir buçuk milyardan başlıyor en kötü şu an. Paramız yetmedi. Kendimiz malzeme aldık, yazıcı topladık. Kendi yazıcımızı kendimiz yaptık yani bir nevi. Parçaları basıyoruz onda. Aklımızda kalan bütün parçaları tasarlayıp, çizip, basıp test ediyoruz.
Çok evet, çok teşekkür ederiz tekrar.
İlerleyen zamanlarda nazar teslim olacak inşallah. Rica ederim.
Kolay gelsin. Şimdi e, Avcılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin standındayız. E, bize projenizden bahsedebilir misiniz kısaca?
Robotumuz maden endüstrisi için üretildi.
Evet.
Üzerinde altı tane gaz sensörümüz bulunmakta. Şöyle göstereyim. Gri olanlar gaz sensörümüz. Bir tane sıcaklık ve nem sensörümüz. Ön kısmında bir tane yangın sensörümüz bulunmakta. Arka kısmında ise bir tane sıvı seviye kontrol sensörümüz bulunmakta. Ee, bu sensörlerden gelen veriler N R F yirmi dört sıfır e, radyo frekans aktarımı yoluyla kumanda merkezimize aktarılıyor. Biz de burada gaz oranlarına, yangının olup olmadığına, su, su seviyesine, nem ve sıcaklığa bakarak çeşitli önlemler alabiliyoruz. Patlamaların önüne büyük oranda can ve mal kaybını azaltmak için tasarlandı. İkinci amacımız ise kaza olduktan sonra, patlama olduktan sonra e, acil durum ekiplerinin içeriye girmesi hala çok sakıncalı ve tehlikeli. Biz öncelikle robotu içeri göndererek içeride hala bir tehlike var mı yok mu bunları araştırıyoruz. E, ek olarak da can kurtaran ekiplerine yardımcı olalım diye içeriye ses gönderip ses alabiliyoruz. Bu şekilde haberleşmeyi sağlayabiliyoruz.
Ya çok teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere. Başarılar dilerim. Kolay gelsin. Şimdi de Namık Kemal Üniversitesi'nin standındayız. Ee, burada Sinek adlı bir projemiz var. Şimdi arkadaşımız bize bundan bahsedecek, neye yaradığını.
Merhaba, ben Enes Irmak, Namık Kemal Üniversitesi Makine Mühendisliğindeyim. Ee, projemiz e, drone e, yani insansız hava araçlarıyla rüzgar ölçmek. Ve projeye, yani şirketimize verdiğimiz isim de e, Sinek. Şu anda biz Lessab'ız, henüz şirketleşmedik, ön kuluçkadayız. E, dört kişilik bir ekibiz. E, projeyi gerçekleştirirken e, projeden bahsedeyim ben size. Projemizde e, drone e, belli bir yüksekliğe kadar hiçbir direkt, direkt tutmaya gerek kalmadan bu drone'u çıkartarak e, sadece hiçbir sensör gerek kalmadan motorun çektiği akım gerilimi anlık konumdan biz rüzgarın hızını buluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Ee, Özyeğin Üniversitesi'nin haritalayıcı robot adlı projesini ve onun amacını dinleyeceğiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, şimdi bu robotun temel olayı şu. Ortamın iki boyutlu haritasını çıkarabiliyor ve kendini prize takabiliyor.
Evet.
Ee, bizim bunu geliştirme amacımız Özyeğin Üniversitesi'ndeki birkaç arkadaşla birlikte şu. Biz bir platform geliştirelim. Burada haritalama problemini çözelim. Kendini prize takma olayını çözelim. İnsanlar da bunu baz alıp kendi uygulamalarını geliştirebilsinler. Ee, şu an geldiğimiz noktada işte haritalama yapabiliyoruz. Prizi tanıyabiliyoruz şu şekilde. Burada işte yeşil kare içine alıyor prizi. Şöyle. Duvar prizlerini tanıyabiliyor. Şu prizleri tanıyamıyor. Hani dedik ya insanların temel alabileceği bir robot olsun. Ha, yaptığımız her şeyi e, bedava olarak internette paylaştık. O da e, bu haritalayıcı robotun say- YouTube sayfasına girip GitHub linkine e, tıklayarak bütün işte bu yaptığımız şeyler, üç, üç boyutlu parçaların tasarımları, içindeki yazılımlar e, ve benzeri her şeye bedava olarak ulaşılabilir.
Dosyaların direkt.
Aynen. Bu şekilde. Onun dışında icat nokta org'da direkt bu YouTube sayfasına yönlendiriyor. O şekilde.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Ee, başarılar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, bu da Nusret robotu. Abi birazcık at gibi davranmaya başladı. Evet, şu an bunun sanırım kompresör sıkıntısı varmış ama çözüldü mü bilmiyorum, şu an anlayamıyorum. Açma germe yapıyor sanki.
Ve bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Yarınki yarışmaları çekebilme sözü vermiyorum size. O yüzden burada sonlandırayım ben yine de. Ee, yarın matematik vizem var. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Ee, o son gördüğünüz labirent yarışmasındaki çocuk daha on dört yaşında ve burada üniversitelerle yarışıyor. Böyle bir yeteneğinin olması çok güzel bir şey. Yani kim bilir kendini daha ne kadar geliştirir. Yaşı çok küçük ve çok daha iyi şeyler yapabilir. Ve videoyu burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.